Oylum Hanım. Buyurun.
Levent, beni beklemene gerek yok. Gidebilirsin sen.
Nereye gidiyorsanız ben götüreyim.
Taksi çağırdım. Taksiyle gideceğim.
Oylum Hanım. Behram abi çok kızar bana. Buyurun binin.
Söyle Behram abine, arasın bana kızsın. Efendim?
Oylum. Neredesin? Arabaya binmemişsin. Ne, taksiyle mi gidiyorsun yine?
Evet, taksiyle gidiyorum. Bir sakıncası mı var? Behram, sen benim ayağıma pranga bağlasana. Ya da elektronik kelepçe tak mesela. Ha? Daha kolay olur. Neredeyim, ne yapıyorum, her an her saniye haberin olur. Ne dersin? Esirinim ya sonuçta. Hakkın değil mi? İstediğin her şeyi yapabilirsin.
Sevgilim ne kadar ağır konuştuğunun farkında mısın ya? Ne demek esirim? Ben sevgilimi düşünüyorum. Sevgilim taksilerde sürünmesini istiyorum. Yapma ne olur ya.
Hayır. Sen sadece benim nerede olduğumu öğrenmek istiyorsun. Her an, her dakika neredeyim, ne yapıyorum, tek derdin bu senin.
Oylum çok kırıcı oluyorsun. Bak gerçekten söylüyorum. Tamam yok. Yok bundan sonra Levent falan. Ne zaman istersen o zaman binersin arabaya. Ya benim kalbim senin için atıyor bir tane. Ben seni üzmek ister miyim?
Üzme o zaman. Rahat bırak beni.
O... Alo.
Oyluma mı daldın yine?
Abi ben anlamıyorum ya. Ya benim tanıdığım oğlum o herif seviyor olamaz. Seviyorum diyor gözümün içine baka baka ama inanmıyorum ya. Bilmiyorum, belki de gerçekten seviyor. Ben mi inanmak istemiyorum anlamadım.
Unut abi artık o zaman. Unut ya. Aklından sil, gönlünden sil. Sosyal medyandan sil. Oğlum baksana şu haline, sen böyle bir miydin? Unut.
Öyle unut demekle olmuyor ki. Nasıl unutayım?
Önüne baksana lan.
Ne oldu?
Yok bir şey abla. Sen keyfine bak.
Biraz yavaş gidebilir miyiz? Acelem yok benim.
Korkma abla ya. Rahat ol. Sen keyfine bak.
İneceğim ben şurada.
Tamam abla, indiriyorum şimdi müsait bir yer.
Hemen inmek istiyorum. Şurada inebilir miyim?
Amma korkak çıktın abla sen de ya.
İndirsene kardeşim beni. Ya ne bakıyorsun? İndirsene sen içmişsin de bir de sen. Utanmıyor musun ya sen? Ha? Ne demek ya? İçmek ne demek? Şikayet edeceğim seni. İndir beni hadi. Ya dursana!
Geldim geldim. Ah! Ah! Tamam korkma korkma. Korkma tamam. Korkma. Korkma. Kork. Korkma çıkaracağım korkma. Çekil. Allah'ım sen yardım et. Tamam çekil.
Behram! Kurtar beni ne olur. İmdat! İmdat!
Geri çekil. Geri çekil. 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 Gel. Gel. Korkma gel. Oylum gel. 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 Çabuk. Tamam sakin bitti. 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 Bitti korkma.
Bitti bir tane bitti. Bitti bitti sen. Bitti bir tanem geçti. Tamam bir tanem korkma. Korkma sevgilim korkma bitti bir tane. Geçti canlarım benim geçti. Geçti sevgilim geçti. Geçti. Geçti bir tanem geçti.
Gel.
Bu kitap mı avukat hanım?
Ha evet o kitap. Tamam sağ ol. Efendim oğlum.
Anne ya ben bir kaza atlattım ama merak etme iyiyim.
Ne kazası atlattın? Neredesin?
Bence yazılım. Yani yazılımla başlayalım. Sonrasında biraz para kazanınca belki başka yerlere de yöneliriz.
Olur. Yani o da olabilir aslında da. Annem arıyor. Efendim anne. Nasıl alev almış? İyiyim, iyi mi şu anda? İyi mi? Bir şey olmamış değil mi? Hastanede mi şimdi? Tamam, tamam kapat. Geliyorum ben. Tamam kapat.
Ozan ne oluyor? Kim hastanede?
Oğlum, Oylum'un bindiği taksi alev almış.
Nasıl durumu Oylum'un? Nasıl durumu?
İyi, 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 iyi. Korkma, korkma. İyiymiş. Hastaneye gidiyorlarmış şimdi. Ben de bir gideyim bakayım.
Tamam ben de geleceğim sana. Yağız ben de gidiyorum.
Bana haber verin.
Tamam. Ozan dursana bir, emniyetten arıyorlar bir saniye. Alo.
Tolga Bey merhaba. Sizin saldırıyla ilgili bir gelişme oldu da. Emniyete gelebilir misiniz lütfen?
Şu an gelemem emniyete. Çok mu acil?
Durum biraz acil. Hemen görüşelim, ona göre ilerleyeceğiz çünkü.
Yapacak bir şey yok. Şu an gelemem. Ben sonra haber veririm size, oldu mu?
Sen hallet abi işini. Tamam ben hastaneye gideyim haber vereceğim sana merak etme.
Oğlum iyi miymiş öyle?
İyiymiş. Hastaneye gidiyorum ben şimdi haber vereceğim. Tamam.
Tamam haber ver. Hadi.